Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Bir imparatorluk yıkılıp yerine yepyeni bir tanesi kurulduğunda aslında ne olur? Her şey bir anda silinir mi yoksa eskinin ruhu bir hayalet gibi yeninin koridorlarında dolaşmaya devam mı eder? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Bizans İmparatorluğu'nun hayaletinin ondan sonra gelen Osmanlı'yı nasıl derinden şekillendirdiğini inceleyeceğiz. Hazırsanız tarihin o gizli kalmış dehlizlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. 1453, bu tarih hepimizin aklına kazınmış durumda, değil mi? Konstantinopolis'in fethi. Bize hep anlatılan hikaye şu, 1000 yıllık bir imparatorluk o gün tamamen son buldu, tarih sahnesinden silindi ve yerine yepyeni bir sayfa açıldı. Sanki birisi gelip eski dosyayı kapatmış ve yeni tuşuna basmış gibi. Peki ya size bu keskin çizginin aslında o kadar da keskin olmadığını söylesem, bugünkü analizimizde tam da bu yaygın inanışa meydan okuyacağız. Göreceğiz ki fethi aslında bir yok etme eylemi değil, tam tersine inanılmaz derecede karmaşık ve zekice yürütülmüş bir dönüştürme sürecinin başlangıcıymış. İşte bugünkü anlatımımızın anahtar cümlesi tam olarak bu. Osmanlılar karşılarında buldukları o devasa mirası yıkıp atmak yerine inanılmaz bir pratik zekayla o mirası alıp kendi sistemlerine, kendi ideolojilerine göre yeniden şekillendirdiler. Yani yıkıp yeniden yapalım demediler, hazır işleyen bir sistem var, bunu alıp kendimize göre ayarlayalım dediler. Şimdi gelin bu uyarlamanın ne kadar derine indiğine adım adım bakalım. Hadi o zaman filmi en başına, fethin hemen sonrasına saralım. O kritik anda Fatih Sultan Mehmet ve kurmayları fethettikleri bu devasa şehirle ne yapacaklarına karar verirken masada hangi seçenekler vardı? Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Osmanlılar boş bir arazi değil, 1000 yıldır tıkır tıkır işleyen devasa bir kentsel makineyi devraldılar. Bir altyapısı, sosyal katmanları, ekonomik düzeni vardı ve amaçları bu makineyi parçalamak değil, sadece yeni bir yönetim altında, belki biraz daha verimli bir şekilde yeniden çalıştırmaktı. Peki, bu devir teslim işi şehir duvarlarının içinde, yani yönetimin kalbinde nasıl gerçekleşti? Gelin şimdi imparatorluğun idari DNA'sının nasıl korunduğuna bir bakalım. Şimdi bakın, bu çok ilginç, yönetimin temel modeli neredeyse aynı kalmış. Bizans'ta her şey imparatorluk sarayı etrafında dönerken Osmanlı'da güç Topkapı Sarayı'nda toplanıyor. Yani devletin beyni, o merkezi yapı sadece mekan değiştirerek varlığını sürdürüyor. Hatta o meşhur bürokrasi ve her şeyi kayıt altına alma disiplini bile devam ediyor. Ve bu süreklilik sadece sarayın iç işleyişiyle sınırlı değil, dışarıya da yansıyor. Düşünsenize, elinizde yüzlerce yıldır işleyen, bütün dünyanın bildiği sofistike bir diplomasi geleneği var. Bunu neden çöpe atasınız ki? Osmanlı da aynen öyle yapmış. Elçi kabul törenlerinden tutun da diplomatik dilin inceliklerine kadar Bizans'ın o köklü mirasını devralıp kendi potasında eritmiş.
Tamam, saraydan, o yüksek siyasetten biraz uzaklaşalım ve sokağa inelim. Bu devasa şehri her gün ayakta tutan o görünmez ağlar, o gündelik düzen nasıl devam etti? Osmanlıların şehir yönetimi yaklaşımını belki de en iyi bu iki kelime özetliyor. Tesisatı yıkma, kullan. Yani bir şehri şehir yapan o damarları, o hayati altyapıyı neden yok edesin ki? Tam tersine onu koru, onar ve daha da geliştir. Bakın bu dönüşüm ne kadar akıllıca işliyor. O meşhur su kemerleri, devasa yeraltı sarnıçları, hepsi korunuyor ve onarılıyor. Peki bakımını kim yapıyor? İşte burada sistem değişiyor. Bizans'ın kurumları gidiyor, yerine Osmanlı'nın vakıf sistemi geliyor. Yani aslında fiziksel altyapı ve onun işleyiş mantığı aynı kalıyor. Sadece tepesindeki yönetim etiketi değişiyor. Harika bir pragmatizm örneği. Peki ya çarşı pazar? Orada işler nasıl yürüyordu? Orada da çok benzer bir tablo görüyoruz. Bizans'ın loncalara ve devletin fiyat kontrolüne dayalı pazar düzenleme geleneğini alıp ihtisap yani pazar denetimi ve narh yani tavan fiyat uygulaması olarak kendi hukuk sistemlerine uyarlıyorlar. Yani sıfırdan bir şey icat etmek yerine var olanı alıp geliştiriyorlar. Şimdi şehirden biraz çıkalım ve perspektifimizi genişletelim. Koskoca imparatorluğun toprakları ve ordusu nasıl yönetiliyordu? Acaba oralarda da benzer izler bulabilir miyiz? Karşılaştırma yapabilmek için önce Bizans'taki sisteme bakalım. Pronoia. Nedir bu? Aslında çok basit. Devlete askeri hizmet veriyorsun, devlet de sana maaş yerine bir toprağın gelirini veriyor. Böylece hem askerini besliyor hem de toprakları kontrol altında tutuyor. Şimdi bir de Osmanlı'nın meşhur tımar sistemine bakalım. Tanım neredeyse aynı, fark ettiniz mi? Bir süvariye yani bir askere hizmeti karşılığında belli bir toprak parçasının geliri veriliyor. Mantık birebir aynı. Hizmet karşılığı toprak geliri. İşte kritik nokta tam da bu. Bu bir kopyala yapıştır durumu değil. Mesele şu. Aynı coğrafyadasınız ve aynı devasa sorunlarla boğuşuyorsunuz. Nedir o sorunlar? Devasa bir orduyu beslemek, toprakları kontrol altında tutmak. Hal böyle olunca ürettiğiniz çözümler de ister istemez birbirine benziyor. Bu bir kopyalama değil, buna benzer koşulların doğurduğu benzer çözümler diyebiliriz. Peki, idari, askeri ve ekonomik yapıları gördük. Ya toplumun kendisi? O binlerce insanın bir arada yaşadığı sosyal yapı nasıl şekillendi? Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Osmanlı, farklı dinlerden ve etnik kökenlerden gelen insanların bir arada yaşadığı cemaatlere dayalı bir toplum yapısını icat etmedi. Zaten Bizans'ta var olan bu yapıyı aldı, üzerine kendi mührünü vurdu ve bunu resmi bir idare sisteme dönüştürdü. Peki bunu nasıl yaptılar? Yine o müthiş pragmatizmayla. İlk olarak mevcut durumu olduğu gibi kabul ettiler. Sonra Rum Ortodoks Kilisesi'ne ve Patriarkeye dokunmadılar, tam tersine Patriği kendi cemaatinin hem dini hem de idari lideri olarak tanıdılar. Ve son adımda da bu fiili durumu alıp meşhur Osmanlı millet sisteminin temeline yerleştirdiler. Yani gayri resmi bir sosyal yapıyı resmi bir yönetim sistemine dönüştürdüler.
Evet, geldik bütün bu parçaları birleştirmeye. Tüm bu kanıtları yan yana koyduğumuzda ortaya nasıl bir büyük resim çıkıyor? Şunu artık net olarak söyleyebiliriz. Ortaya çıkan şey bir Bizans kopyası değildi. Kesinlikle değildi. Ama sıfırdan yaratılmış bambaşka bir şey de değildi. Bu, Bizans'tan devralınan 1000 yıllık mirasın Osmanlı'nın kendi kimliği, hukuku ve ideolojisiyle birleştiği eşsiz ve çok güçlü bir sentezdi. Sanırım bu alıntı bütün anlattıklarımızı tek bir cümlede mükemmel bir şekilde özetliyor. Mesele kurumların tabelalarını devralmak değildi. Asıl mesele o kurumların arkasındaki know-how'ı, yani o 1000 yıllık birikimi devralmaktı. Bir şehrin işleyiş mantığını, bürokrasinin disiplinini, diplomasinin inceliklerini, Osmanlı işte bütün bu soyut ama çok değerli mirası alıp kendi sisteminin içine yerleştirdi. Ve bu da bizi en başa o büyük soruya geri getiriyor. Bir imparatorluk yıkıldığında, binalar, sınırlar yok olduğunda geriye gerçekten ne kalır? Belki de asıl miras gözle göremediğimiz o sistemlerdir, o alışkanlıklardır. Yani makinanın içindeki o hayalettir. Ne dersiniz? Üzerinde düşünmek için harika bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.